Bence. Merhabalar. Biliyor musunuz yirmi bir Mayıs'ta Dünya Süt Günü var. Biz de onun için sizinle bardakta zıp zıp zıplayıp hop hop hoplayan bir bardak süt çizelim, olur mu? Şimdi ilk olarak şöyle başlıyorum. Bir tane elips çiziyorum. Bu benim bardağımın ağız kısmı olacak. Şöyle uzun uzun çizgiler atın. Bununla da araştırma çizgisi. Doğru çizgiyi bulmak için yapılan bir hareket. Bununla başlayalım, olur mu? Şimdi birazcık daha büyüteyim ben. Sonra bardağımın cam kalınlığını göstermek için şöyle iki tane çizgi oluşturuyorum. Bir tane dış çizgim var. Bir tane de iç çizgim. Bunu size nasıl gösterebilirim? Hemen şu kalemimle çizerek gösterebilirim. Bu dış çizgim çok yakın bir şekilde çiziyorum. Bu da iç çizgim. Bardağımın kalınlığını verdim. Şimdi yanlardan aşağı doğru çekeceğiz ama bardakların alt tarafı birazcık daha dar oluyor. O yüzden çok hafif, çok hafif içe doğru eğimli çekiyorum. Şurada fazla çizgiyi sileyim. İçe doğru eğimli çektim. Hemen kenarlardan içe doğru çektim. Bir de oradan kalınlık yapmak için şöyle bir çizgi daha çekiyorum. Ay, hepsini de artık şunu açacağım. Ve bardağımın bitişindeki yeri düz çekmiyorum. Çünkü bayrağım, bayrağım diyorum, bardağım bir silindir ve şuradaki gibi ve bu silindir şeklini vermek için burayı da ne yapıyorum? Bombeli çiziyorum. Sonra da camların altı birazcık daha kalın olduğu için burayı da kalın bir şekilde yine bombeli çiziyorum. Hemen bu kalemimle de üstünden giderek bunu görmenizi sağlıyorum. Çünkü kurşun kalemim çok iyi görünmüyor olabilir. Arada biraz silgi karıştırmış oldum. Evet, şuradaki fazla şeylerimi sileyim. Bu işlemden sonra geldi sıra sütümüzü çizmeye. Şuradan dışarı taşmış sütümü yapıyorum.
Tabii ki ben burayı önce kalemle çizdiğim için akrilikle kapatacağım. Sizin görmeniz için bunu yapmam gerekti. Sonra ellerini ekliyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ayaklara sıra geldi. Bacak. Bir bacak da buradan. Ayak. Şu ayağı da yukarıda olsun. Şöyle yapalım. Hemen üstünden giderek daha görünür hale getiriyorum. Şuradaki çizgimi de tamamlayayım. Sütüm böyle zıplayan bardağımın içinden hareketli bir şekilde dışarı birazcık çıkmış. Şimdi iki yuvarlak. Bunlar ne olabilir? Evet. Evet, bunlar göz. İki tane göz bebeği. Burada birer ışık yapalım mı şöyle? Göz bebeğimizi boyayalım. Birazcık kaş yapalım. Kalsiyum dişlerimize iyi geleceği için. Evet. Burada da bir tane minik dil olsun. Şimdi bu çalışmamızda çok az yer boyayacağım. Çünkü e, sütüm beyaz, kağıdım beyaz, bardağım şeffaf olduğu için gösteriyor zaten. Ne yapıyorum? Hatta şuraya acaba şunu da deniyorum kapatmayı. Evet, akrilik kullanmama gerek kalmadı. Evet, boya kutumuzu yanımıza alalım.
Ağzının karanlık yerleri. Şirincik dili. Eğer isterseniz gözünü renkli yapmak isteyenler için de şöyle bir renkli halka yapabilirsiniz. Bu arada kağıdın arka kalan kısmını da boyayabilirsiniz. Böylelikle sütünüz daha ortaya çıkmış olur. Hatta şu an sizinle yapsak mı acaba? Ne renk yapalım? Şöyle dişlerimizi istersek bunu da yapabiliriz. Boyayalım mı arkasını? Boyayalım.
Şimdi sütümüzün, bardağımızın arka tarafı görünüyor. O yüzden oraya da şöyle bir birazcık farklı bir ton mavi kullanalım. Evet, çalışmamız tamamlandı. Bir dahaki çalışmada görüşmek üzere.